Alıyoruz toparlayarak buyurun.
Öncelikle merhaba. Biraz önce Mimar Sinan gibi büyük bir mimarın daha yeni nesillere daha iyi örnek olabilmesi ve tanıtılması amacıyla heykellerin dikilebileceğini söylediniz. Peki sizce Mustafa Kemal gibi büyük bir önderin resimleri okullardan indirilmeye çalışılırken, heykelleri yıkılmak istenirken böyle bir ortamda bu sağlanabilir mi?
Hı.
Ve aynı zamanda şöyle bir sorum daha olacak. Sosyal medyada özellikle Mustafa Kemal'in büstleri ve heykelleriyle putlaştırıldığı ve ilahlaştırıldığı gibi bir söylem var, bir görüş var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, bu söylem devam ediyor fakat okullardan resimlerin indirilişini ben duymadım. Bunun çok akıllı bir eylem olduğu kanısında da değilim. Yani kanısında değilim, değildir zaten. O yollara tavsiye girilmemesini, zaten tevessül edilmemesini herkese tavsiye ederiz. Mustafa Kemal Türk tarihinin çok önemli bir safhasıdır. Çok önemli bir portredir. Üzerinde bu gibi tasarruflar yapılacağını hiç zannetmiyorum. Yani anlamışlardır. İktidar koltuğuna oturan insan bu konuda bazı şeyleri düşünse bile yapamayacağını hemen anlar. Yani herkesin zeki olduğunu yeterince kabul etmek durumundayız. Nitekim işte o bir takım karşı çıkılan törenlerin hepsi yapılıyor değil mi? 29 Ekim, 10 Kasım, Anıtkabir ziyaret ediliyor falan. Bu konuda bazı tasarruflar olursa da derhal geri dönülür. Bazı büyükleri silmek mümkün değildir tarihten. Siz bunları tutarsınız ya tutmazsınız. Türkiye tarihinde, Türkiye toplumunda her zaman için Fatih Sultan Mehmet'te, Yavuz Selim'de, Kanuni Sultan Süleyman'da, 4. Murat'ta methedilir. Bu açıktır. İkinci Abdülhamit de methedilir ve çok enteresan şey Kemal Atatürk'ün, yani Mustafa Kemal Paşa'mızın, Reisi Cumhur'umuzun Abdülhamit'e karşı açık tenkit ve hücumu yoktur. Çünkü aklı başında anlıyor durumu, görüyor. Hiç kimse Türkiye tarihinde Kemal Atatürk ismini silemez. Sahneden indiremez. Mümkün değil. Bu mümkün değil. Yani bunun üzerinde durmak lazım. Bunlar şeydir, hele kriz zamanlarında da çok tavsiye edilir şeyler değildir. Ümit ediyorum ki olmaz.